Solar Fire'ın ilk bölümünde yapmamız gereken öncelikleri inceleyeceğiz. İlk kurulum ayarlarında lokasyon ve bölge seçeneklerinde Avustralya veya New York olarak gelecektir aldığınız pakete göre. İlk önce bu bölümü ayarlamamız gerekiyor. Tabii bu bölümü ayarlamadan önce programın gösterdiği ASC, MC değerlerine dikkat edelim. Add butonunu tıklıyoruz. Yaşadığımız şehri yazıyoruz. Şehirden sonra virgül ve ülke adını belirtiyoruz. Eğer burada ülke adını belirtmezsek aynı dünyada farklı ülkelerdeki benzer isimler varsa çok fazla seçenek sunacaktır. Ülke adını belirttiğimiz takdirde tek seçenek çıkacaktır. Burada Ankara diyorum. Select butonunu seçiyorum. Burada gelen ekranda Ankara olarak geldiği zaman varsayılan ayarlar Set as Default olarak seçim yapıp OK butonuna basıyorum. Gördüğünüz gibi ASC ve MC değerleri ve saat değerleri değişti. Koordinasyon değerleri değişti. Solar Fire programında daha sonradan işte açılarla ilgili, asteroidlerle ilgili veya harita tipleriyle ilgili yaptığımız ayarlarda bazı bozukluklar gösterebiliyor. Yani bu var hesaplanmış grafik haritayı açtığımızda açılar çıkmayabiliyor, gezegenler çıkmayabiliyor. Bunun gibi ayar bozukluğu olduğu zaman programı kaldır veya ekle yapmıyoruz. Belgelerim klasörü, önce programı kapatıyorum. Belgelerim klasörüne geliyorum. Burada Solar Fire Users dosyası vardır. Bu klasörü yedek Solar Fire adında bir klasör yaratıyorum. Kopyala diyorum. Ben daha önceden yedek yaptığım için saniye, kopyala. Buraya tarihiyle bile beraber, yani yapmış olduğum değişiklikler varsa şunun da bir yandan adını değiştireyim. Şimdi diğer klasörde kopyalanıyor buraya.
Bu yedeklemeyi satın almış olduğumuz bir ayar, şablon, yazı dili veya kendi yapmış olduğumuz işte sabit yıldızlar ayarları olur. Bunun gibi ayarlar varsa kaybetmemek için 2 haftada bir yedeğini alın. Tarih belirterek eğer değişiklik yaptıysanız. Değişiklikten sonra eğer bir programda hata olursa buradan yaptığınız ayarı, şimdi ben burada Solar Fire klasörünün yedeğini aldım. Bu ayarı siliyorum. Program düzelsin diye. Daha sonra almış olduğum yedeği buradan, hatta ben buna yedek alırken her zaman tarihini belirtin. Şimdi yedek almış olduğunuz klasörü buradan eğer şablon ayarınız varsa buraya kopyalarsınız. Eğer daha önceden bir şablon ayarı kaydetmediyseniz veya yedek almadıysanız bunu kullanmanıza gerek yok. Sadece programı yeniden açmanız yeterli. Tekrar ilk kurulum ayarlarına program gelecektir. Gördüğünüz gibi şu anda Solar Fire, az önceki silmiş olduğumuz Solar Fire klasörü yeniden yaratılıyor şeklinde bir menü çıktı. Solar Fire az önceki sildiğim klasörü yeniden yazıyor. Buraya gördüğünüz gibi klasör yeniden geldi. Tarih ve saat. Şu an klasörü yeniden yazıyor.
Programımız yeniden açılıyor. Şimdi bu açılan sayfalara hayır diyorum. Şimdi burada az önce gördüğünüz gibi lokasyon ayarını düzeltmiştik. Tekrar varsayılan ilk kurulum ayarlarına geldi. ASC MC değerleri tekrar, yani ilk kurulum ayarlarına gelir bu klasörü sildiğimizde. Tabi eğer yedeğini aldıysak, şimdi buraya ben mesela işte Solar Fire klasörünü kopyala diyorum. Eğer yedeğini aldıysak varsayılan bir ayarlar yapıp tekrar buraya yapıştırıyorum belgelerim klasörüne. Bir yandan da şu yeniden yazdığı klasörü siliyorum. Çünkü buna ihtiyacım yok. Benim zaten burada hazır varsayılan bir ayarım var. Eylemlerin tamamlamasını bekliyorum. Ben programı kapatıyorum önce.
Şimdi buradan adını tekrardan yeniden adlandır diyorum. Çünkü Solar Fire programı bu isimle görecek. Aynı klasörü bu isimle görecek. Tekrar programı açıyorum. Klasörü gördü. Az önceki gördüğünüz gibi Ankara Türkiye kodunu tekrar aldı. Yükselen değerleri değişti. Tabi bu işlemi yaptığımızda açılarla ilgili yapmış olduğumuz bir ayar varsa veya işte diğer Arap noktalarıyla ilgili daha önceden yani şahsi olarak yaptığımız ayarlar varsa burada tek.